Evet kardeşler, şimdi beyaz prenses balıklarımızı kusturacağız. Bir tane beyaz prensesimiz yavrusunu ağzından pırtlattı. Şimdi bakalım bunların hepsini ayrı ayrı alalım şöyle kabımıza. Bunları şöyle şurada bir tane bırakmam lazım. Aç. Şu anneyi gördüğünüz gibi şu güzelliğe bakın ya, maşallah. Balığımız yedi sekiz santim, sekiz santim civarı bir şey. Şimdi şöyle bir sakin ol bakayım annecik. Annecik bir sakin ol. Aman Allah. Hayvanı böyle sakin tutarsan şöyle yapar. Sen elini şöyle. Öyle dursun. İçinde bir tane de yumurtalı var arkadaşlar. Al, biraz nefes alsın. Ama böyle böyle yaptık. Tamam. Bunu kusturduk. Öteki balığımıza geçelim. Annemizi güzelce yakalayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne, sakin ol anne. Hı. Tamam, bu da bitti. Bir tane daha koyalım. Bakalım. Güzel annemizi görüyoruz kardeşler. Şöyle hiç incitmeden yakalayalım. Bir tane içinde var. Heh, o da çıktı. Ay, bir tane daha var. Heh, aman Allah'ım, çıkıyorlar. Hadi güzel bebekler, çıkın bakalım. Kardeşler, tecrübeli olmayanlar yapmasın böyle. Biz hayvana zarar vermeden böyle sakin sakin yaptığımı bir şey olmuyor. Bakın bembeyaz. Şunu şöyle koyalım.
Son bir tane annemiz kaldı. Bu da güzel bir annemiz. Şöyle gösterelim balığımızı. Kaçması. Hayvan kaçsın ki stresini atsın. Ay çok güzel bunlar da. Maşallah. Şimdi böyle yapmaktaki amacımız, balığımız eğer balıkları kusturmazsak yem yemeyecek, aç kalacak. Akvaryum ortamında da erkek balık dişimize saldıracak. Kuyruğunu yırtacak falan filan. Doğal şartlar olsa yine bir şekilde kendini müdafaa eder. Güzel balığımız, annemiz yavruları yaptı. Kardeşler, bunları güzel bir akvaryuma, yavru akvaryumuna koyacağız. Bakın ağzında falan da kalmadı annemizin, incitmeden. Şimdi kürdanla yapıyorlar. Kürdanla yaparken şu gözüne falan batabilir diye ben korktum. Çünkü tecrübeli insanlar yapması lazım. Ben ne kadar tecrübeli olsam da yapmak istemedim. Koyuyorum bunu böyle. Kendine göre yana. Evet kardeşler. Buradaki beyaz prenseslerimizi kusturacağız. Buradakiler yumurtalı halde. Bunları kuluçka makinemize koyacağız güzelce. İçinden bir tane alıp şuraya koyalım. Güzel bir annemiz var burada. Alıyoruz. Çok hızlı kaçıyor hayvan. Ben tutamıyorum bazen. Bakalım. Ha. Bak buradaki annemiz şey yumurtalı çıkmadı. Çok güzel. Tamam. Hadi bir tane o bebek çıksın. Çık, çıktı. Bunu koyalım şöyle. Yumurtaları altın sarısı. Normalde böyleydi. Tamam.
Şimdi şuna bakalım. Evet. Gördünüz mü kardeşler? Bunu da böyle kusturalım. Bakın annemize. Şöyle bakın, ağzında yumurtalar var. Gördüğünüz gibi. Kendi anne yumurtalarını yemez. Merhameti var. Balık hafızalı diyenlere duyurulur. Bu hayvan on beş gün boyunca ağzındaki yumurtayı yemiyor. Kendi yumurtasını ve büyüyüp balık oluyor gördüğünüz gibi. Bakın nasıl büyüyor. Gördünüz mü kardeşler? Şimdi videomuzu burada durduruyoruz. Ee, akvaryumu alacağız balıklarımızı. Görüşmek üzere kardeşler. Sağlıcakla kalın.